Temizlik bitti. Çay keyfi. Burada da torunumun çiçeği. Anneannesine dün getirdi. Daha ekmek fırsatı olmadı. Yavrumun çiçeğini. Kalktık kalkalı temizlik. Saat üç oldu. Deriler silindi. Evler süpürüldü. Yerler silindi. Aman Allah'ım, hiç işimiz bitmiyor bizim. Vallahi bitmiyor. Biraz sonra da akşam yemeğine başlarız. Gün bitti. Tuvalet, banyo yıkadım. Çamaşır topla, çamaşır ser, bulaşık makinesini çalıştır ve bulaşık makinem şu an beni bekliyor. Bitmiş bir şekilde. Çamaşırı boşalttık. Çamaşırlar karışmasın diye. Ama bulaşık makinesini daha sonraya bıraktım çünkü çayımı içeceğim. Yoksa çay acıyacak ben çayı içene kadar. Evet. Torunumun çiçeğine de bakayım şöyle. Güzel güzel enerjisini alalım çiçekten. Evet. Pırıl pırıl oldu her taraf ama ben de pırıl pırıl mı oldum, yoruldum, bitti. Mis gibi koktu her taraf. Temizlik kokuyor şu an evin içi. Yerler daha ıslaklı. Oh, oh, hiç bitmez mi bir iş anacığım? Yağmur galiba çiseliyormuş. Kızım dedi ben daha çıkmadım temizlikten, kendimi görmüyorum. Yağmur benim havam. Aman yorulmuşum. Cennetim ilk temizlenen yer zaten burası, pırıl pırıl. Kahvemi içtim. Güzel bir çay keyfi. Ancak yorgunluğu bu alır. Çayımı içtikten sonra da bulaşık makinemi yerleştiririm. Akşam için de menemen yapacağım. Kolay yani, bu geceki menü kolay. Başka bir şeyler ilave eder miyim yanına bilmiyorum artık. Duruma bakacağım. Patates mi kızartırız, bir şeyler yaparız yanına.
İşçi servisleri gidiyor dört on ikiler. Fabrikada çalışsam demek ki dört on iki vardiyasıyla döneceğim. Bir vardiyeyi bitirdik işlerle. Şimdi ikinci vardiyaya başlayacağız. dört on iki gidenlerle başlayacağım işe. Yapacak bir şey yok. Kadınların vardiya bitmiyor. Bir de çalışırsalar çalışan kadınların hali gene bizden de berbat. Hem çalış hem gel evde bu işleri yap. Yok yok. Kadınlar bu dünyaya çalışmaya gelmiş. Yap, yıka, ütüle, temizle, hazırla, kaldır, topla. Yapsa da yap. Bayağı bir belim belim ağrıdı. Yoruldum. Ama şimdi de huzurluyum. Bak temizliği yaptım, yorgunluğum gidecek. Baktıkça evin içine huzur. Temiz temiz. Gerçi halılar yıkanacak. Hepsini yıkatmaya vereceğim. Ama artık yeni evime taşınırken evi tutabilsek gitmeden vereceğim. O eve gelsin halılar temiz temiz. Planım öyle. Çok işler var daha geride. Bu işler ne ki? Günlük işler ne? Oo, bir taşınmaya kalkalım da işleri görsen. Allah bana yardım etsin, bize yardım etsin. Benim gibi taşınacak olanlara da. Hem zihnen yoruluyorsun hem bedenen. Onu ne yapsam, bunu nereye koysam, bunu nasıl paketlesek. Taşımacıları hazırlayacağız. Onlar taşıyacak. O tamam da. Buradan toplanmak, orada yerleşmek, yeni ev, ne nereye konacak? Oranın badanası, temizliği. Duvarlar boyanır, kapılar pisse kapıları boyarız. Temizlemeye, onu silmeye uğraşacağına boya daha iyi, mis gibi. Kafamda çok çok işler var. Bu güzel çay içilmez mi? Bak sonuna geldim. Berraklığa bak.
İkinciyi de dolduracağım. Belki bugün üçüncüyü de dolduracağım. Yorgunluğumu alsın. Tüm bu yollukların hepsini yıkatacağım. Taşınırken vereceğim onları yıkatmaya. Temiz ama olsun. Temiz temiz gidelim yeni eve. Torunumun çiçeğini de burada geldikçe gittikçe bakıyorum. Bakalım ne zaman ekecek anneannesi onu. Fırsat bulup da. İlla şeker koyacağız. Koymasak keşke ama alışamadım. Yoruluyoruz. Ama değiyor işte. Temizliği de yaptık mı böyle keyfini sürmek de güzel. Buradaki çiçeğimi de annemin çiçeğini karşıdaki komşuya verdim. Taşınacağım. Boşuna ziyan olmasın çiçek. Oh, ikinci bardağı da içelim. İlaç gibi geliyor çay. Daha kahvaltı etmedim. Bak saat üç buçuk. Ancak işler bitti. Sabaha bir kahveyle başladım işe. Nescafe'yle. Şimdi de çay içiyorum.
Kahvaltı bayağı bir geç oluyor. Saat dörtte mi olacak artık? Beşte mi olur? Bulaşık makinesi yerleşecek. Sağlıksız diyebilirsiniz ama benim için çok iyi. Böyle aç karınla iş yapmak çok güzel. Tok karınla iş yaptığınız zaman salıyorsunuz kendinizi. Bayım bayım. Ama böyle aç olduğunuz zaman işi daha zevkli yapılıyor. Servisler dönüyor. dört on iki servisi. Ben dediğim gibi sabah başladım. dört on iki vardiyasını yaptım, bitirdim. Şimdi dört on iki gidenlerin yerine çalışacağız. İşe başlayacağız. Bakalım bu vardiya saat kaça kadar sürecek? Makine yerleşir, yemek yapılır. Akşam yemeğe toplanır. Ardından kahvesi, mavesi, işte osu busu iki vardiya tamamlarız. Ekstradan bir şey çıkmazsa. Maaşsız eleman diyorlar ya, işte ev kadınları o. Maaşı yok, çalışma saati belli değil. Ama sorsan evde kadınlar ne iş yapıyor derler. Bütün gün oturuyor. İşte oturulmuyor. Hep iş var. Yapacağım diyene ama tabii. Ben hiç iş yapmayacağım dersen vur kapıyı, çık dışarı git gez. Bırak her şeyi, yer dağınık. Öyle yapanlar da var. İşi gözü görmeyip de gezmeyi seven. Belki onlar daha iyi. Daha iyi kafaları iyi yani bize göre. Bizim gibi kafalar çok rahatsız böyle temizlik konusunda takıntılı.
Rahatlatamıyoruz bir kere kafaları. Görmemek daha mantıklı. Kalan kalsın. Dağınık olan olsun. Ben giderim. Parkta çayımı içerim. Onunla buluşurum. Arkadaşımla buluşurum. Gezer tozar. Öyle yapmak mı iyi acaba? Ne bileyim ben artık. Çok yoruluyorum ben. Hem beynen hem vücutum yoruluyor bu temizlikte. Yapmasam kafam rahat etmiyor. Ne bileyim. Kararsızım yani. Öyle de olamam. Rahat kafalı. Ondan sonra da bir sürü hastalık çıkıyor tabii. Kafa rahat değil. Stresten her şey. Geniş olmak lazım bu dünyada. Geniş geniş. Her şeyi dert etmeyeceğim. Dökülen dökülsün, kalan kalsın. Kim ne yaparsa yapsın. Kimse için üzülmeyeceksin. Stres yapmayacaksın. Ama nerede? Ben üzülenle üzülürüm, ağlayanla ağlarım. Kendi derdim gibi dertlenirim. Elimden geldiğince koşarım yardımına. Ama sonuç hastalık bin bir çeşit. Bu hayatta kendi için yaşayanlar çok rahat, çok uzun yaşıyor bence. Kendi için, kimseyle için değil. Kendini mutlu ediyor bu hayatta. En güzelini belki onlar yapıyor. Kimsenin kaderini değiştiremiyoruz ama üzülüyoruz. Aman ona bu ne oldu, şuna ne oldu, bu hastalanmış, buna şunu yapalım, yardım edelim, koşalım. Kendimizi yıpratıyoruz yani bence. Kişilik meselesi gerçi. Bende de bir vicdan var. Yere batısı, batısıca vicdan. Eşimde de var. Çocuklarımı da öyle vicdanlı yetiştirdim. Onlar da aynı bizim gibi. Bu vicdandan da çok kaybettik. Vicdan olan insan ne bileyim. Yüzümü gülmüyor diyeyim artık vicdanlı olduğumuz. Biraz sert olmak lazım. Acımasız olmak lazım bu hayatta. Kimseye acımamak lazım. Ha, gel de anlat. Eşim de aynı benim gibi, ben de eşim gibi. Kimseye ne yok diyebiliriz, ne hayır diyebiliriz. Yeter ki olsun o istenen şey bizde. Çocuklarım da öyle. Aynı bizim gibi. Anadan babadan ne görürse onlar da vicdan, merhamet. Aynı.
Eşime diyorum bazen, birimizden birimiz böyle gaddar olsaydık. Hani ben evet desem sen hayır desem. Yok, ikimiz de aynı. İyi insan olmak iyi bir şey de anlayana. Karşıdaki senin iyiliğini anlamıyor. Sen yapıyorsun yapıyorsun. Bir gün yapmadığın zaman senden kötüsü olmuyor. Ya da yapıyorsun yapıyorsun bir gün oluyor bekliyorsun hani sen de onlardan karşılık, maalesef ki maalesef tık yok. Tık tık. Hiç sanki sen yapmamışsın. Hiçbir iyiliğin dokunmamış o insanlara. Ne diyelim? Hayat diyelim. Artık karakterimiz karakterimiz oluşmuş artık. Bu saatten sonra ne ben değişirim, ne eşim, ne çocuklar. Allah ondan işte hep dua ediyorum. Bizi kötülüklerden, kötü insanlardan, çoluğumu, çocuğumu korusun. Evet, ikinci çay da bitti. Bayağı bir de bir kafanızı şişirdim. Ben üçüncü çayı koymaya gidiyorum. Çünkü çayım çok güzel olmuş. Ama burada kapatalım. Daha fazla kafanızı şişirmeyeyim sizin ben. Öyle birden nereden nerelere geldim. Başladım anlatmaya. İçimde herhalde var bir şeyler de ondan. Ben burada kapatıyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Evet, üçüncü çayı da koyuyorum. Kapatıyorum videoyu, tekrar açıyorum. Bugün niye öyleyim bilmem. Şeyi de hep göstereceğim size, torunumun hediyesi. Bulaşık makinesi bitmiş. Az önce de söyledim. Şöyle bir açalım, havalansın. Beklesin biraz, acelesi yok. Saat üç çeyrek geçiyor. Çayımı alıyorum, ben tekrar çıkıyorum. Benim keyif de bu kadar işte. Çay içerken, kahve içerken.
Üçüncü çayı da içelim bakalım. Bak iki çayı içtiğin zaman çok tatlı geliyor. Üçüncü çay biraz ya çay kendini bozuyor ya da yeter diyor artık. İki tane tatlı, üçüncüsü biraz tadı gidiyor. Son defa kapatıyorum. Kaç oldu aynı şeyi söylüyorum. Son defa kapatıyorum çay videosunu. Daha sonraki videolarda buluşmak üzere diyorum.